iş dünyası olarak kameramızı Night Comfort yatak fabrikasına çeviriyoruz. 1000 metrekare alan üzerine kurulu olan Night Comfort yatak üretim fabrikasında her çeşit ortopedik yataktan tutun da 10 çeşit değişik modelde yatak bulabilirsiniz. Kaliteli ve hijyenik yatak modelleriyle iyi bir marka olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Night Comfort Avrupa çapında bayilikler de vermekte. Müzik. İsteğe göre kişiye özel de yatak modelleri yapmakta. Night Comfort'un sahibi Atılgan Turhan'a mikrofonumuzu uzattık. Çalışmaları ve başarısı hakkında önemli bilgiler verdi. İzliyoruz. Evet, merhabalar. Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Ben Atılgan Turhan. Kendi markamızı üretiyoruz. Kendimiz bir marka olmaya çalışıyoruz. Ürünlerimizi kaliteli bir şekilde ileriye dönük daha çocuklarımıza yatırım yapmak istiyoruz. Şimdilik 10 kalite yatağımız var, 10 çeşit yataklarımız var bütün her kesime, zengin kesiminden fakir kesimine de hitap ediyor. Sıfır yaşından 90 yaşına kadar insanlarımız var. Bütün bel ağrısı çekenlere, kimisi sert tefası ve kimisi yumuşak yatağı, kimisi ortopedik. Yani bütün çeşit yatakları yapıyoruz. Avrupa'da ve çok yaygın. Bunun için ne gibi metinler yapıyoruz? Bunun için genelde en son popüler olan şey lateks diye bir çeşidi var. Latex üzerine bir matris yapıyoruz. Müzik. Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda üzerine üretim yapıyoruz. Bu yaklaşımızı genişletmek istiyoruz. Tabii ki birden beri olmuyor. Yeni başladık. 1000 bin bin metrekare üzerinde fabrikamızı kurduk. Bunu da ileriki zamanda geliştirmeye şey Allah'a Allah şükür işlerimiz şimdi güzel gidiyor. En kısa zamanda yan tarafta bir 1000 daha yerimiz var. Orayı da içeriye katacağız. Yavaş yavaş büyümeyi, bir de sağlıklı büyümeyi istiyoruz. Aile kalmak isteyen olursa, biz telefondan, internetten bize ulaşabiliyorlar. Ulaştıkları zaman gerekirse biz onlara gidiyoruz, gerekirse onlar bize geliyor. Oturuyoruz, konuşuyoruz, şartlarımızı Güzel bir şey. Biz siniriniz var mı? Ülkesi genelde Avrupa çerçevesinde olursa bizim için güzel olur. Müzik Hollanda şirketlerine, Belçika, Alman şirketlerine baktığımız zaman biz daha uygunuz, daha kaliteliyiz, daha hızlıyız. Servislerimiz çok hızlı. Bugün sipariş attığınız zaman 5 iş gün içerisinde bilinmedi en fazla 10 10 gün iş gün içerisinde teslimat yapıyoruz. Müzik Şahıslara sipariş almıyoruz ama firmalar üzerinden alıyoruz. Firmalar şahıslardan atıyorum dükkanlar yani mobilya dükkanları falan sipariş alırsa özel bir müşterisine o bize bir bildiriyor. Bütün, biz, bütün özel ölçüleri, özel şeyleri, özel siparişleri hepsini yapıyoruz. Bir hastane siparişi, ne bileyim bir e, şirketi şirket diyelim, bu karavan böyle kentini falan yapmayı onların şirketleri fark etmiyor. Yatak üzerine her şeyi yapıyoruz.